Aa Nisa, benim oyunum kapandı. Seninki de kapandı mı? Aa, karşıma Huggy Wuggy çıktı.
Aa abla bak bende de çıktı.
Aa Nisa, televizyon açıldı. Yoksa Huggy Wuggy mi gelecek?
Abla televizyonda da Huggy Wuggy var. Aa abla kapı çalıyor.
Ya Huggy Wuggy mi geldi yoksa?
Bence biz kapıyı açmayalım, annemi çağıralım.
Hadi Nisa koş, annemi çağır.
Anne, anne, anne.
Anne, anne.
Anne, anne.
Anne, anne.
Ne oldu?
Anne kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
Aa, niye telaşlandınız ki, kapı çalabilir.
Anne Huggy Wuggy gelmiş olabilir.
Evet.
Aa, niye Huggy Wuggy gelmiş olabilir?
Bak anne, anne bir de telefonlar, tabletlerimizde Huggy Wuggy çıktı.
Evet, televizyonda da çıktı.
Aa, televizyonda da mı çıktı?
Evet. Evet.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Merak ettim. Aa, birisi ısrarla kapıya vuruyor.
Evet, Huggy Wuggy olabilir mi?
Aa, Huggy Wuggy olabilir mi ya? Allah Allah, beni de meraklandırdınız şimdi. Kapıya bakalım. İnşallah Huggy Wuggy değildir. Durun bakalım. Önce delikten baksak mı?
İnşallah.
Önce delikten bakalım.
Evet.
Ay çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor.
Ne gözükmüyor.
Nisa kapıyı açsak mı?
Açsak mı?
Hadi açalım. 3, 2, 1.
Bir.
Geride durun biraz. Geride durun, tamam mı? Bakalım kimse gözükmüyor ama ısrarla kapı çalıyor. Kim olabilir ya?
Anne açıyor.
Hadi açalım kapıyı. 3, 2, 1.
Bir, aç.
Aç. Aç anneciğim aç. Aa, kapının önündeki de kim? Aa, bir şey söyleyeceğim. Huggy Wuggy gelmiş. Aa, nasıl göndereceğiz biz bunu ya?
Aa,
Aa, kayboldu.
kayboldu anne.
Kayboldu. Aa, kayboldu.
Anne kayboldu.
Yere ne bıraktı? Bu da ne böyle ya? Aa, bunlar ne? Aa, size hediyeler getirmiş.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Anne çilekli yeni sezonu.
Ay, acaba çilekli mi? Yeni sezon ozmolar mı?
Bak çilek, üstünde çilek var.
Ay çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet, yesek mi?
Ah, Nisa.
Anne bak meslek sezonuymuş.
Meslek sezonu mu? Ay, hadi açın bakalım.
Hediyesiymiş.
Bana niye bırakmamış ya? Hep size bırakmış. Hadi koşun açalım içeride değil mi? Hadi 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 koşun bakalım. Acaba ay inşallah sihirli değildir.
Anne bak tabletimize bunlar çıktı işte.
Yemeseniz mi? Ay tabletinizde o mu çıktı? Demek ki size çikolata getirmiş.
Bak bu da mavi.
Aa bakayım.
Çok tatlı bak.
Aa ne kadar da güzel. Casper'a benziyor. Seninki ne? Ya yemeseniz mi ya? Ben şüpheleniyorum. Huggy Wuggy bıraktığına göre bunları.
Bir de ben yiyeyim.
Nisa emin misin önce senin yemek istediğini?
Evet.
Tamam.
Ay abla harika görünüyor. Ben dayanamayacağım. Yiyeceğim. Bana bir şeyler oluyor. Aa abla bana ne oldu böyle? Abla baksana benim ağrıdı Oynamaktan. Sakın yeme sakın.
Dayanamıyorum Nisa, çok güzel gözüküyor. Anne çok güzel gözüküyor.
Ay ya kardeşin Huggy Wuggy'ye dönüştü. Sakın yeme onu.
Ama ben de yesem.
Ay tamam hadi ye. Ne olacaksa olsun artık. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Aa Melisa, sen yaşlı bir Noel Baba'ya dönüşmüşsün. Bu halin de böyle mi?
Anne ne yapacağım, ben böyle kalmak istemiyorum.
Melisa, Nisa da kayboldu. Ben sizi nasıl kurtaracağım? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Ben nasıl kurtaracağım sizi?
Anne bilmiyorum ama bizi bir şekilde kurtar lütfen. Ben böyle dans edip durmak istemiyorum. Anne ne yapacağım, ben böyle kalmak istemiyorum.
Melisa, Nisa da kayboldu. Ben sizi nasıl kurtaracağım? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Ben nasıl kurtaracağım sizi?
Anne bilmiyorum ama bizi bir şekilde kurtar lütfen. Ben böyle dans edip durmak istemiyorum.
Aa, herkes kayboldu. Nereye gitti bunlar? Onları kurtarmam lazım. Ne yapsam ki ya? Aa, yine kapı çalıyor. Acaba kapıya bir şey mi bıraktı yine? Hemen kapıyı açmalıyım. Sizi kurtaracağım. Bakalım bu sefer kapıda kim var? Aa, bir kapıyı açalım. Aa, bu da ne ya? Barbie gelmiş. Barbie, lütfen bana yardım et. Ben kızlarımı nasıl kurtaracağım? Birisi Noel Baba'ya dönüştü. Diğeri de Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Hiç merak etme. Sihirli iksir bende. Şimdi ben kaybolacağım. Yere bıraktığım şeyi mutlaka onlara yedir.
Tamam, teşekkür ederim Barbie. Ah, Barbie kayboldu. Bakayım yere ne bıraktı? Aa, o da ne? Aa, Barbie'li bonibonlardan bırakmış. Çok teşekkür ederim Barbie. Ben şimdi bunları kızlarıma yedireyim. Hemen onları kurtarayım. Geliyorum, sizi kurtaracağım kızlar. Hemen geliyorum. Melisa, Melisa geldim. Bak sihirli iksiri buldum. Şimdi bunu yiyince eski haline dönüşeceksin. Korkma, tamam mı? Al bakalım bunu ye.
Tamam anne, hemen yiyeceğim. Ver hemen.
Al bakalım.
Ay.
Aa.
Geri geldim.
Abla sen geldin.
Evet Nisa, kurtardık değil mi ablanı?
Evet ediyorum.
Ay evet kızım, sen dans etmekten yoruldun değil mi? Şimdi sıra kardeşini kurtaralım. O bonibondan kardeşine de ver, tamam mı?
Evet.
Ah, hadi ye bakalım Nisa, sen de bakalım eski haline dönecek misin?
Tamam alıyorum.
Ah Nisa, çok şükür kurtardım sizi. Bana kim yardım etti biliyor musunuz? Barbie yardım etti.
Barbie mi?
Evet, size bonibon getirdi, sihirli iksiri getirdi.
Barbie. Evet, o da çok güzeldi.
Çok mu beğendiniz? Dedi ki bunu yerse dedi eski hallerine geri dönecekler dedi. Teşekkür ederiz Barbie. Seni çok seviyoruz. Lütfen hep, hep sen gel, tamam mı?
Gel. Evet.
Evet, lütfen hep sen gel. Bizi böyle kötü, yaramaz şeylerden kurtar, tamam mı?
Lütfen kardeşim bir daha kaybolmayalım.
Ay canlarım benim. Ben de çok korktum. Lütfen bir daha kaybolmayın, tamam mı? Ay her şey sihirli ya bu aralar, ne yesek bir şeye dönüşüyorsunuz. Kapı çalarsa açmayalım, tamam mı? Başımıza neler geldi ya, inanmıyorum.
Evet ya.
Bir daha kapı çalarsa açmayacağız değil mi? Of be, kurtulduk.
Evet.
Oley, kurtulduk, yaşasın. Bir daha kapıyı açmayalım değil mi Nisa ve Melisa? Ay siz bir yere gidince bir şeylere dönüşünce ben çok korkuyorum ya.